Merhaba. Instagram'da yaptığımız anket sonuçlarına göre bugünkü videonun konusu boyun ve üst sırt kaslarını rahatlatma egzersizleri efendim. Herkes uygulayabilir. Eğer doktorunuz hareket etmenizde bir engel olduğunu söylemediyse uygulayabilirsiniz. Deneyin, nasıl bir etkisinin olduğunu görün. Dişlerini, çenelerini sıkanlar için özellikle ihtiyaç duyulacak hareketler bunlar. Ama her birimizin de ihtiyacı var buraları rahatlatmaya. Öncelikle oturuştan başlayacağız. Tabii ki her yoga videosunda olduğu gibi uzun bir omurgayla oturmak niyetimiz. Sandalyede oturabilirsiniz veya altınıza bir yükseklik alabilirsiniz. Şimdi hemen gösteriyorum nasıl bir yükseklik. Altınıza bir yastık alabilirsiniz. Yastığın üstüne popoyu koyduktan sonra hafifçe öne doğru bırakıyorsun kendini. Bir bacağımı önüme çektim, diğerini de onun önüne. Bu bir oturuş tekniği. Belinizin yuvarlanmasını istemiyorum. Daha yüksekte de oturabilirsiniz. Onun dışında iki bacağın arasına yastığı alıp burada da rahat edebilirsiniz. Hepsi okey. Önemli olan omurganın birazcık uzun olabilmesi. Bacaklarının, kalçalarının rahat ettiği bir oturuşu bulduktan sonra ellerini de dizlerinin üzerine yerleştir. Omuzlarını yumuşat. Ve birazcık şimdi omurgayla daireler çizerek başlayacağız. Göğsünle önden sağa, arkadan sola daireler çiziyorsun. Başını bırak, omurganın devamı olarak. Kendisi nereye gitmek istiyorsa oraya doğru hareket etsin. Ve önden geçerken nefes alıp arkadan geçerken nefes verebilirsin. Sınırlarını kendin belirle. Çok küçük daireler de olabilir bunlar. Yeter ki birazcık omurganı, sırtını hisset bunu yaparken. Ve şimdi diğer yöne doğru çevirmeye başla göğsünü. Soldan arkaya, sağdan öne. Yine başın, omurganın devamı unutma. Kalçalarının ağırlığı sağdan sola, önden arkaya değişsin. Ve başını rahat bırakarak dairelere devam et. Omuzların da rahat. Bedenin hiçbir yerine germene gerek yok. Ve önden geçerken yine nefes al. Arkadan geçerken nefes ver. Yavaş yavaş daireleri küçült. Ortaya doğru geldiğinde tekrar bir duruşa gel ve içerideki titreşimle birlikte kal.
Ve şimdi bedeninde neresi hareket etmek istiyor? Orayı bir fark et. Belki senin için başka bir yer ama bugün omuzlarla devam edeceğiz. Şimdi omuzları önden yukarıya, arkadan aşağıya doğru çevirmeye başla. Öne, yukarı, aşağı, arkaya ve aşağı. Yine öndeyken nefes alabilirsin. Arkadayken nefes verebilirsin. Omuzlar öne geldiğinde sırtını iyice çıkart geriye doğru. Omuzlar geriye gittiğinde göğsün açılsın karşıya. Ve nefesleri yine tutmadan devam et. Birkaç kez daha buna. Ve yine başın, boynun rahat. Omurgayı takip etsin. Birazcık daha bedenine konsantre hissetmek istersen gözlerini kapatmayı deneyebilirsin. Veya gözlerin açık, sabit bir noktada veya yukarıdan aşağı doğru hareket edebilir. Yavaş yavaş kaldım aşağıda ve bu sefer arkadan öne, arkadan yukarı, önden aşağı devam. Omuzlarında bir sıcaklık artışı hissediyor olabilirsin. Veya takır tukur sesler geliyor olabilir. Bir süre sonra geçmeye başlayacak. Veya hareketi yaptıktan, bu dersi yaptıktan bir saat sonra geçmeye başlayacak. Ve yavaş yavaş gel ortaya dur. Nefes al, aç göğsünü karşıya doğru, bakışlar yukarıya. Nefes verirken bakışları aşağıya doğru, omuzları öne doğru getir. Nefes alırken tekrar açıldım. Nefes verirken ortaya geldim. Ve şimdi boynunu hisset. Boynunla daireler çizmeye başla. Sağdan öne, arkadan geriye. Ve burada bir yerlerde seni zorlayan bir geçiş varsa orayı daha kolay geçmeyi deneyebilirsin. Çok fazla ses ve çıtırtı geliyorsa yine oralardan yumuşakça geç. Hızını kendine ayarla. Ve sadece nefeslerini tutma. Yaptığın her hareket aslında buradaki kan akışını arttırarak birazcık daha canlanmasını sağlıyor. Ve minik minik daireleri küçültmeye başlıyorsun. Kafanın tepesinde bir tane kalem düşün ve tavanda daireler çizdiğini hayal et. O daireler yavaş yavaş küçülsün. Gözlerini kapat. Başın dönmesin. Veya sabit bir noktaya bak bunu yaparken. Yavaşça ortaya geldin. Ve hangi yöndeydin şimdi diğer yöne. Soldan arkaya, sağdan öne. Küçüklerden başladım bu sefer. Ve tavandaki daireleri büyütmeye devam ediyorsun.
Yine nefesleri tutma. Ve bu arada omurgan kamburlaştıysa, bacakların ağrıdıysa pozisyonunu değiştir. Ve büyütmeye devam et daireleri. Artık senin üst sınırına yakın bir yerlerdeyiz. Çok zorlamadan. Birkaç tur daha çevir en büyük dairende. Ve sonra geldim ortaya. Kapat gözlerini. Biraz başın dönüyor gibi gelebilir. Tadını çıkar. Derin bir nefes al ve boşalt. Sesli de boşaltabilirsin. Kendi sesini duymak da ayrıca rahatlatacak sinir sistemini. Ve şimdi yine dik oturuşunu sağla. Kalçalarınla yeri ittir. Başın tepesinden uza. Ve bir kulağını bir omzuna yaklaştırıyorsun. Aynı kulak aynı taraf. <laughs> Ve değdirmeye çalışmıyorum. Uzatarak yana doğru bırakıyorum başımı. 3 sayı daha kaldım. Nefes alırken yine uzayarak ortaya geldim. Nefes al, uza. Nefes verirken yana doğru yatırdım başını. Ve hisset ters taraftaki açılmayı. Ve burada nefes almaya devam et. Karnına kadar indir nefeslerini. Nefes alırken tekrar geldin ortaya. Son 2 tane için hop, yana bıraktım. Belki hislerin değişti hareketi yaptıkça. Gel ortaya ve son kez. Bu arada dişlerin arası aralık, çenen rahat, yüz kasların rahat. Nefes alırken geldin ortaya. Ve şimdi diğer tarafa doğru bıraktım başını. Birazcık daha yavaş davran. Dinleyerek, hissederek. Nefes al, gel ortaya. Kendi kendine yaparken bunu 6 sayı sayabilirsin. Minimum 6 sayı, 8, 10, 15 olabilir. Nefes al, gel yukarıya. 3 tane daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Geldim ortaya, tekrar sola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gel ortaya. Bir kez daha, son kez yatırdım başını diğer yana. Dokuların bu uyarıyı alabilmesi için 6 saniyeye ihtiyacı var minimum. Ve uzun kaldıkça başka dokulara etki etmeye başlıyorsun. Şu an niyetimiz o değil. Tekrar geldin ortaya. Ve şimdi nasıl bir ihtiyaç var boynunda fark et. Belki biraz çeneyi öne doğru bırakmaya ihtiyacın vardır. Hadi 8 sayı. Bunu yaparken belini sıkıştırma, yumuşasın belin.
Kalçalarını sıkma, rahat bırak. Nefes al, gel ortaya. Nefes verirken tekrar çeneyi göğüs kafesine yaklaştırdın. Kısa yoldan değil, hep uzayarak yapıyorsun. Omuzların öne gelmesin. Eğer sandalyedeysen sandalyenin kenarlarını tutabilirsin. Nefes al, gel. 3 tane daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nefes al, gel. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nefes alırken geldin yukarı. Nefes verdin son kez. Enseni hisset. Saç diplerine kadar hisset o uzamayı. Kürek kemiklerinin arasına kadar hisset. Nefes aldın, yukarıya geldin. Ve şimdi ellerini yine dizlerinde, omuzları geriye doğru al ve çeneyle yukarıya doğru uza. Ağzını açık bırakabilirsin, kapatmaya çalışma. Nefes al, geldin ortaya, göğsü geriye çektin, başı aşağıya bıraktın. Nefes alırken göğsümü açtım karşıya doğru, çeneyle yukarıya uzadım. Nefes al, yukarıya gel. Son 3 tane. Ve hiçbir yerde nefesini tutma. Son 2 tane için göğsü açtın, çeneyle yukarıya uzadın. Nefes verirken çeneyi çektin göğsüne ve son kez al, nefes açıl. Ve nefes alırken geldin ortaya. Boyun ve üst sırtla ilgili kısmı bitti. Belki her zaman bildiğiniz egzersizlerdi. Ama şu anda hisset nasıl olduğunu. Bilmek yetmiyor, uygulamak gerekiyor. Uygulamada kolaylığınız olsun diye bu videolar. Bu kısacık videoyu her sabah, belki de her akşam uygulayabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Ve küçük bir çene uygulamasıyla bitirelim. Ellerini kulaklarının önüne doğru getir. Ve ağzını küçük küçük açıp kapat. Oradaki hareketi hisset. Eklemin nerede? Ve burada daireler çiz biraz. Önden aşağıya doğru. Yine gözlerini kapatabilirsin veya sabit bir noktaya bakabilirsin. Ve buradan geldim elmacık kemiklerimin altından çene köşelerime doğru ilerliyorum.
Elmacık kemiklerimin altından çene köşelerime doğru minik minik basılar uyguluyorum parmaklarımla. Bunu yaparken boynunu sıkıştırma, göğsünü kapatma yine. Uzun oturmaya devam et. Sırtını yaslayabilirsin yorulduysan. Ve bunu yaparken çenen gevşek. İstersen tekrar şakaklara doğru çık. Yine önden yukarı ve geriye doğru küçük daireler çizdin. Ve son olarak ellerinin ayasını yerleştir şakaklara ve parmak uçlarınla başının tepesine, avuç içlerinle şakaklarına masaj yap birazcık daha. Ve son olarak güzel derin bir nefes al. Ağzından sesli boşalt. Al tekrar bir nefes. Birazcık daha yüksek sesle boşalt. Ah. Burada her türlü garip ses çıkarabilirsin. Kapat gözlerini, dişlerinin arasını arada, çeneni gevşet. Ve dilinin ucunu üst damağın ön taraflarında bir yere hafifçe dokundur. Rahatça girip çıksın nefesler. Yüz kaslarını gevşet. Mimiklerine ihtiyacın yok. Ve hazır hissettiğin zaman gözlerini kırpıştırarak aç. İstersen burada daha uzun kalabilirsin. Keşif senin keşfin. Umarım boyunuz, çeneniz, sırtınız birazcık rahatlamıştır. Dediğim gibi bu uygulamayı sabah akşam ne zaman ihtiyacınız olursa yapabilirsiniz. Her zaman bedenini hissederek, fark ederek yapmayı unutma. Görüşürüz.